Kurşun döktürmek dediğinde aklına falcılık mı geliyor, şifacılık mı geliyor? Ya da ikisi birlikte mi geliyor? Neden bu kadar kafamız karıştı? Çünkü çok fazla bilgi kirliliği var. iki bin beş yüz yıldan fazla gelen bir zaman dilimini aslında kadim bir ilim olarak geçer ve dünyanın birçok yerinde kurşun hala kadim ilim olarak insanlar tarafından kullanılmaktadır. Yahudiler, Hristiyanlar, Müslümanlar, şamanlar hala bu ilmi devam ettirebilecek etkiler içerisindedir. Bunun mantığını anlatacağım size. Özellikle kadim ilim bu noktada bize Satürn'ü açıklar bu noktayı. Satürn'ün elementi kurşundur. Burada kısıtlandığımız, zorlandığımız alanlar bizim için Satürn'dür ve koyduğu kurallar vardır Satürn'ün. Özellikle otorite figürlerinin, yani ilahi sistemin kuralları ve yaşadığımız ülkenin kuralları olarak geçmektedir. Burada özellikle ilahi sistemin kurallarında çalmayacaksın, kul hakkına girmeyeceksin, yalan söylemeyeceksin, dedikodu yapmayacaksın, yargılamayacaksın gibi kuralları içermektedir. Peki bu kurallara uymadığımızda ne oluyor? Biz fark etmeden negatif etki içerisinde kalıyoruz. Yani o kul hakkına girdiğimizde, yalan söylediğimizde fark etmeden etkiler bizi blokajlamaya başlıyor ve bu tepe çakramızda biriken bir enerji haline geliyor. Satürn çünkü tepe çakrasıdır. Yani yedinci çakra, ilahi sistemle olan çakrasal sistem. Fark etmeden o enerji alanlarını blokajladığımızda kısıtlanmalar ve zorlanmalar yaşarız. E peki e, kurşun nereden dökülür? Tepe çakrasından dökülür. Yani kadim ilimler boşuna bize bu noktalarda e, o enerji merkezlerimizi açma konusunda yöntemler sunmamış. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kadim ilimler ve kurşun dökme ile alakalı yorumlarda buluşalım.